Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de Don't Press The Button 4 oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım girelim bakalım. Arkadaşlar bu oyun çok güzelmiş. Zaten güzel bir oyuna benziyordu. Hadi girdik bakalım. Ben eskiden oynamıştım bu oyunu. Bu oyunu basınca bazen şey oluyor. Garip şeyler oluyor yani. Burada durarsanız bir şey olurmuş. Evet arkadaşlar, şimdi şu ödülümüzü alalım. 100 paraymış. Aldık. Evet, dükkanda da bazı şeyler var. Bunlar. Bu 20'ymiş. Bu bara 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 bara. Ay. Buradan geçmek çok kolay. Pizza isterim ben bir tane. Abi buradan geçmek çok kolaydı zaten. Bir şeye bakalım. 100 liramızı direkt harcamak istemiyorum. Kola mı? Yok artık. Bloxy. Yardımcı olmak için hızlı bir atıştırmalık. Tabii ki de bunu alıyoruz. <laughs> Pizza! Bu içinde zehir varmış ananın. Bu ne lan? Pizza. Nam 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 nam. Ya oğlum bu pizzada bir gariplik var. Buna ben basacağım. Yedik yedik ölüyoruz ya. Hadi. Hadi. Galiba ben o oyunu anlamadım zaten. Yani şunlar ölünce hadi başlayacağız. Krallar. Evet. Bakayım dedim kaç kişi var. Ama tabi sayamayız kaç kişi olduğunu. Sayabiliriz de uzun sürür. Neyse. Evet arkadaşlar. Ya oğlum ikide bir basmayın lan şu butona. İkide bir basmayın, ben ölüyorum valla. Ben bunda çok basit olurdum ha. Sığınak yapabiliriz. Sığınak yıkıldı la. Yere sığınak mı olur ya? Oğlum sığınağını geri düzelt. Kim yaptı onu? Şu. Şu şapkalı yaptı. Dur. Şu şapkalı yaptı. Bak şu zıplıyor bak. Lan!
Ben basacağım, ben basacağım, ben basacağım, ben basacağım. Evet. Arkadaşlar şurada da galiba düğmeye baskısı. Yani en çok basan kişi oymuş. Çok basit. Soy şunu soy soy soy. Soy şunu soy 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 soy. Soy soy. Hadi soy lan. Hadi soy lan. Hadi soy lan. Hadi soy. Sök paraları. Birazcık garip oldu. Herkes gitti niyeyse. Zaten herkes ölecek. Bunu bırakana 5 milyon lira mı veriliyor? Bilmiyorum. Evet, şuradan çıktık. Kaçış. 5 artı. <laughs> Onun 5 dolar niye çalıyoruz lan orada? Kazananlar Demir 10 0 ve 0. Ben de kazandım ya. Diğerleri de kazandı. Diğerlerini de eksik etmeyin. Benim adım bu herhalde. O kadar adam olamaz zaten benim. Evet arkadaşlar. Şimdi hala bankanın içinde olanlar var galiba. Niyeyse bitmiyor bu maç. Şu küçük o oyunun bir parçası sanıyordum. Ay! Bu ne lan? Ha, çok basit. Hareket edemiyoruz. Zıplayamıyoruz da. Dön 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 dön. İzleyin beni arkadaşlar. Çok basit bunlar. Öyle çabuk şu ağzımızı açmayalım. Direkt ölebiliriz. Ben kazandım. Şunu alalım. Ne çıktı? Yürüyüş hızı elde etti. Anlamadım. Şu pizzayı yiyelim be. Hayır, hayır. Hayır, hayır, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Sakın takip edeyim. Hayır.
Dırırıt dırırıt dırırıt. Mükemmel, ben kazandım. Ben tıkladım. Düğme baskısı. Düğme baskı ananı. Düğme baskısı ne demek ki? Şuradan çabuk şu taşın üstüne inmek istiyordum ama neyse taş gitti. Evet. Ay. Kar yağıyor, kar yağıyor, kar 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 kar. Üstüne basamaz mıyım? Hayır. Ha, ha. Ha, üstüme düş. Öldüm. Hadi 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 hadi, hadi. Bas bas bas. Ben bastım. Evet, neredeyiz? Şuradan gitmemiz gerek. Tamamdır. Mükemmel. Evet, tamam. Alalım, önümden çekil bak. Hızlıca gidelim şuradan. Hızlıca gidelim şuradan arkadaşlar. Ay bir saniye. Ha, tamamdır. Ne oluyor lan? Ha, şunları değmeyeceğiz mi? Tamam. Hayır. Oğlum tek değişte nasıl ölebiliyoruz ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Oğlum ben kazanırdım ama bilmiyordum. Ya önümden çekil oğlum ya. Her zaman önüme geliyor. Nem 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 nem. Enerjimi aldım buradan. Hadi hadi hızlıca gidelim şuradan ama neyse. Evet arkadaşlar, şuradan gidelim. Arkadaşlar normalde giderdim de. Abi bir tane deyince nasıl ölebiliriz ya? Ay, sadece bir tane, iki tane deyince ölürsek anlarım da. Yani çabucak ölürüz. Dur dur. Şuradan mı gelecek, şuradan mı gelecek? Zıpla. Mükemmel. Bu nasıl Hayır! Bilmiyordum ki la.
Dur. Filmlerdeki gibi yapacağım. Hayır! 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 Neyse boş ver, çok abarttık ya. Bu adama bak la, kafası şişmiş tombiş. Bir de yeşil he. Üstüne basıyor. He. Düğmeye basma geldi. Kafasına vursaydık keşke. Basa basa. Aynen. Oğlum bu ne? Ha bizde şey var. Oha! Oha! Gerçekten oha. Abi git önünden ya. Onlar bana vuruyor. Ben niye vuramıyorum? Bak. Pat. Pat pat pat. Oha oha ya. Oha kanka ya. Gerçekten oha. Çat çat. Abi ben hiç kimseye vuramıyorum. Haksızlık değil mi ama? Bak bir kez basıyorum. 10 saniye sonra bir daha basıyorum. 10 saniye sonra yok artık. 10 saniye ne oğlum? Bak kaç kere yapalım? 1 2 3 4. Ben bayağı erken ama ben niye vuramıyorum aga? Niye vuramıyorum? Önüme gelince ben diye niye vuramıyorum? Anlamıyorum ki ya. Bu arada haksızlık var ya. Bu oyun bana gıcıklık olsun diye yapıyor, anladın mı? Oha oha oha. Kim osurdu şimdi? Allah'ım ya. Neyse. Git önümden, vuracağım şimdi sana. Bir kişiye vurabilirsem rahatlayacağım bak. Bir kişiye vurabilirsem rahatlayacağım. Ölürsem rahatlamayacağım. Onu söyleyeyim. Şuna vurmak istiyorum. <laughs> Çok gıcık etti beni. Şuna vurmak istiyorum. Neyse bir şey olmaz. Şunu alalım. Dan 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 dan. Kendimi alkışlıyorum şu an. Son bir kez daha bir düğmeye bassın. Bak bir daha ölürsem videoyu bitireceğim. Bir daha ölürsem videoyu bitireceğim. Ama tabii şu bitmesi gerekiyor. Nasıl hayatta kalacağını bul. Yürüyerek. Dön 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 dön. Bu ne şimdi birazcık bizden azar olmaz bir tane bir.
Oha. Yok artık. Ye birazcık pizza istiyorum. Arkadaşlar bu bir daha öldüm ya. Hadi bay bay. Ama ilk önce pizzanın sesini duymanızı istiyorum. Ses duyuyor musunuz? Diye ses var. Şu sesi kapatayım. Hadi bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın. Son bir kez daha zarar olmaz ya. Uzayda ya yaşasın. Son bir kez daha ölürsem video bitecek. Ay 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 ay. Ay, oradan dönebilirim değil mi? Çat. Şuraya zıplayacağım. İyi zamanlama. <laughs> Ay, ızgara olacağız. Izgara olacağız. Bura pişiyor. Pişiyor, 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 pişiyor. Nereye pişecek? Buraya mı? Pişiyor, pişiyor.